Konya, Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri olup tarihi zenginlikleri ve kültürel mirasıyla dikkat çekmektedir. Şehirde bulunan Mevlana Müzesi, tasavvufun babalarından Mevlana Celaleddin Rumi'ye ev sahipliği yapmaktadır. Karatay Medresesi Selçuklu mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak tarih meraklılarını kendine çekmektedir. Beyşehir Gölü doğal güzellikleriyle ünlüdür ve ziyaretçilere dinlendirici anlar sunmaktadır. Konya mutfağı lezzetli yemekleriyle tanınır ve ziyaretçilere unutulmaz bir gastronomik deneyim sunar. Selimiye Camii şehrin simgelerinden biri olarak hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. İnce Minare Müzesi Selçuklu dönemine ait eserlerle dolu zengin bir kültürel mirası temsil etmektedir. Mevlana Kültür Merkezi, çeşitli etkinliklere ev sahipliği yaparak şehrin kültürel yaşamını canlandırmaktadır. Sile Köyü tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir yer olarak öne çıkmaktadır. Konya'nın modern ve tarihi yapıları, şehrin zengin geçmişini bugünle birleştirerek büyüleyici bir manzara sunmaktadır.